Hey, bugün de mi yayın yok bak? Alt tarafı yirmi beş saat yayın yaptım da ağlıyor musun? Millet bundan fazla yapıyor, ağlamıyor. Ağlama hadi oyna. Peki o zaman Subathon hakkında konuşalım. Bağış geldikçe korkuyorsun. Donate sesi kabusun mu oldu? Bilgi atıldı oturdun ağladın. Nerf mü yedin yoksa? Bir saat sonra gittin paraları yedin. Aile izliyorsun. Paraları sen yiyorsun. Eve geldikten sonra ne dedin? Bir hafta daha yaparım. Yaptın ama ağlayarak. Allah, neredeyse bir haftadır yayını açmıyorsun. Ne oldu Buff'athon ağır mı geldi? Peki kanalına ne demeli? Aktiflik çökmüş. İki aydır video atmıyorsun. On bin bir kişi seni bekliyor ama sen yatıyorsun. Uyan. Bilmem bunu dinleyince ağlar mısın? Bunu dinleyince sigara yakar mısın? Laflarım yazılarım ağır gelir mi? Minecraft oynamayı bırak, özellikle lav yükseliyor. Zombiden bile korkuyorsun baf. Acımasızca konuşuyorum karşında, çizgi filmden bile telif yedim. Nasıl başardın lan oğlum? Sen ders yemeye devam et. Bir dahaki subathon canım daha çok yanacak, buna hazır ol.